Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Emir. Bu videonun sizlere sonunda Brookhaven'e yeni bir gizem eklendi. Yeni bir gizli bir yer eklendi arkadaşlar. Bu videoda sizlere onu göstereceğim. Hemen videoya başlayacağım. Hemen anlatmaya başlayacağım ama videoya başlamadan önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bir de videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Emeğimin karşı olarak bunları yaparsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz diyorum ve daha fazla lafı uzatmadan, lafı gevelemeden videoya geçiyorum. Şimdi arkadaşlar e, hemen şöyle ilk önce gidip bir ev spamlamamız lazım arkadaşlar. Bir tane evimiz vardı hatırlarsanız ve o evde ben büyük ihtimal gizli bir şeyler çıkacağını vesaire sizlere teorilerimi anlatmıştım ve dediğim gibi doğru çıktım. Hemen şurada spamlayalım. Nerede spamladığınızın hiçbir önemi yok. Tek tek yapmanız gereken şuradaki sarı eve spamlamak. Bunu spamlıyoruz arkadaşlar. Ben dediğim gibi sizlere söylemiştim. Ee, hani böyle evler falan şey olacağını, e, bu evde bir şeyler çıkacağını ve gerçekten de çıktı. Bu arada bu billboardlar nasıl kullanılıyor çok merak ediyorum. Direkt buradan. Oha, herkes istediği gibi kullanabiliyor. Mesela ben buraya Emir Kaya yazsam ne olur? Emir Kaya'nın Emir'i sansürlendi. Şöyle yazalım. Emir Kaya yazalım. Böyle yazalım. Tamam oldu. Bakın arkadaşlar böyle billboardlar var bu arada. Bu şekilde e, çok işe yarıyor. Ben bunları size geçen videomda gösteremedim. Bence gerçekten çok güzel bu billboardlar. Örneğin mesela Starbucks'ın e, yöneticisisiniz arkadaşlar. Starbucks kafe açıldı falan diye burada reklam yapabilirsiniz. Ya da işte ne bileyim yirmi beş numaralı evde şunu satıyorum bunu satıyorum diye reklam yapabilirsiniz. Biliyorsunuz bu bir roleplay oyunu. Öyle şeyler yapabilirsiniz tabii ki. Bence çok güzel, çok tatlı. Şimdi arkadaşlar bu eve hemen bir girelim. Bakın bu evde zaten bu ev değişik bir evde. Yani ilk geldiğinde biz demiştik bu evde bir şeyler olacak. Bir evde bir şeyler var demiştik arkadaşlar. Bakın hani ev ilk geldiğinde zaten direkt buradaki gizli yeri keşfetmiştik arkadaşlar. Bakın buradaki e, kütüphane kapısının olduğu yere. Önce bir elime kamera alayım çünkü ışığa ihtiyacım var. Tamamdır. Şimdi bakın arkadaşlar sizlere geçen değil de birkaç video önce şunu göstermiştim. Bakın burada siyah bir e, şekil var arkadaşlar. Burada değişik bir siyah bir şekil var. Ve bu siyah şekil oyundaki ışınlanma butonlarının aynısı arkadaşlar. Şekili aynısı fakat parlamıyor. Tek olayı buydu. Tek farkı buydu ve ben bunu sizlere demiştim ki bakın tam olarak şunu demiştim. Bu sonraki güncellemelerde bir türlü aktif edilecek ve bu bir yere ışınlanmamızı veya, veya bir yere açmamızı sağlayacak demiştim arkadaşlar. Sizlere bunu söylemiştim. Tabii ki zaten çoğu teorim doğru çıkıyor arkadaşlar. Bu da doğru çıktı. Şimdi gizli yere girmemiz için yapmamız gereken birkaç şey var arkadaşlar. İsterseniz uyku tulumuyla da girebiliyorsunuz galiba ama biz düzgün bir şekilde yapalım şimdi. İlk önce arkadaşlar elimize laptopu alıyoruz. Bakın laptopa ihtiyacımız var. Sonra yapmamız gereken şey buraya oturmak. Bakın buraya oturuyoruz. Birazcık bekliyoruz. Sonra buradan hemen karşı tarafa oturuyoruz. Birazcık bekliyoruz. Ondan sonra buradan hemen bu ekranın değişmesini bekliyorum ben bu arada. Ama beklemeye de gerek yok gibi arkadaşlar. Bir deneyelim bakalım böyle. Burada da birazcık oturalım. Hemen karşıya geçelim. Burada da birazcık oturalım. Bekledik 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 ve buraya geçtik arkadaşlar. Son olarak gördüğünüz gibi bu şekilde. Sonra kalkalım ve elimizden laptop bırakalım arkadaşlar ve gördüğünüz gibi ışığımız beyaz oldu. Beyaz oldu arkadaşlar. Az önce siyahtı, şu an beyaz oldu ve parlıyor. Tıklayabiliyoruz arkadaşlar. Tıkladığımızda da hemen şöyle buraya geliyoruz ve bakın burada arkadaşlar hop gizli bir yerimiz açıldı. Az önce ben buraya denedim girmiyordu fakat artık burada gizli bir yerimiz var. Çok kolay arkadaşlar ama gerçekten çok da detaylı, yani bulması oldukça zor. Gerçekten oyunun yapımcısı böyle çok komplike şeyler yapmayı seviyor anlaşılan. Şimdi böyle bir oda bulduk arkadaşlar. Küçük bir oda, çok bir olayı yok. Sadece bir laptop, bir masa ve bir sandalye var. Ama bu laptop bize çok fazla şeyler ifade ediyor olabilir. Şimdi bakalım. Şimdi burada bir yazı var arkadaşlar. I didn't know the truth in the beginning, beginning yazıyor. They came when I was child yazıyor. Tamamdır. Şimdi bu ne demek? I did not know the truth in the beginning arkadaşlar. Burada diyor ki başlangıçtaki doğruyu bilmiyordum diyor. Yani doğrunun ne olduğunu bilmiyordum başlangıçta diyor arkadaşlar. Ee, Ben çocukken geldiler diyor. Ben daha çocukken geldi geldiler diyor ve burada fark ettiğiniz bir detay olabilir. Hemen şöyle elimizi e, büyütecimizi veya dürbünümüzü alalım. Burada Property of F B I yazıyor ve gördüğünüz gibi F B I'nin malıdır tarzı bir anlama geliyor arkadaşlar Türkçe'ye çevirince. F B I'ye aittir tarzı bir anlama geliyor ve bu adamı atı biliyorsunuz zaten artık. Bu adam arkadaşlar bizim ee, Bay Brookhaven diye tanıdığımız veya Agency'nin bir üyesi olarak tanıdığımız adam. F B I arkadaşlar bu adam. Ve bu laptop ona ait arkadaşlar. Bunu yazan büyük ihtimal o. Çünkü onun fotoğrafı koyulmuş arkadaşlar. Bunu yazan o. Yani bu adamın e, agency tarafından kaçırıldığını vesaire düşünüyoruz arkadaşlar. Yani agency'nin üyesi mi bu adam? Yoksa işte küçükken bu adamı agency alıp üzerinde deneyler mi yapmış? Bilmiyorum arkadaşlar. Bakın burada şey yazmış. Ben daha çocukken geldiler diyor arkadaşlar. Bakın bu laptopun ona ait olduğunu, onun buraya bıraktığını anlayabiliyoruz bu şekilde. Daha ben çocukken geldiler diyor. Bunu aklınızda tutun arkadaşlar. Unutmayın. Daha ben çocukken geldiler. Şöyle hemen buradan bir çıkmak istiyorum. Şöyle bisiklet alalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, sinemada bu adamla alakalı bir e, sinema vardı hatırlarsanız. Hiçbir kod, kodu girmediğinizde bu adamla alakalı e, sinema çalıyor arkadaşlar. Bakın bu adamımız bizim e, az önce gösterdiğimiz adamın aynısı. O laptoptaki adamın aynısı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Agency'nin önünde çalışıyor. Yani bu adamın agency'de çalıştığını doğruluyor gibi bir şey olabilir. F B I ve agency bağlantılı olabilir arkadaşlar. Bakın burada normal bir şekilde arabanın yanında duruyor. Buralarda fazla bir şeyimiz yok aslında. Burada arkadaşlar gizli bir yere geliyor arkadaşlar. Bakın burası. Buraya e, zorla götürmüş olabilir agency üyeleri bu adamı. Ya da bu adam kendisi gitmiş olabilir. Bakın agency'nin bir üstüne arkadaşlar elinde bir fener veya bir e, silah tarzı bir şey var arkadaşlar. Tehlikeli bir yer olduğunu yani kendisi de farkında. Silahla içeriye giriyor ve içeride büyük ihtimal bir şeyler görüyor. Bunları da rapor olarak hazırlıyor arkadaşlar. Rapor alıyor. Ama burada gene agency'nin logosu var ve agency'nin mekanına girip oradan rapor alıyor. Yani bu adam agency'nin bir şey olabilir arkadaşlar. Casus tarzı bir şey olabilir. Agency'de çalışıyor bu adam bence. Bakın benim fikrimi söylüyorum. Bu adam bence agency'de çalışıyor arkadaşlar. Agency bu e, bu adamın casus ha, ca, pardon arkadaşlar, bakın bu adam agency'de çalışıyor. Tekrar cümleyi toparlıyorum. Bizim adam agency'nin içinde bir şeyler olduğunu düşünüyor. Şüpheleniyor agency'den ve agency'nin içini araştırmaya başlıyor. O yüzden oradaki yere giriyor. Agency'nin içini araştırırken de arkadaşlar çoğu kişinin bilmediği şeyleri öğreniyor ve agency de bunları öğrendiğinin farkına varıyor ve sonra da arkadaşlar e, agency bu adamı işte bir şeye dönüştürüyor olabilir, üzerine bir şey yapıyor olabilir. E, bu adama bir şey yapıyor arkadaşlar. Bu adam şu anda ortalıkta yok sonuçta. Agency de ona cezasını çektiriyor diyebiliriz arkadaşlar. Benim fikrim bu. Siz de fikirlerinizi tabii ki yorumlara yazın arkadaşlar. Sizin fikirlerinizi merak ediyorum ve şöyle bir şey de olabilir. Hani diyor diyor ya arkadaşlar, e, ben daha çocukken geldiler diyor. Hani ben e, daha çocukken yanıma geldiler diyor. O laptopta yazıyordu ve bu adam arkadaşlar belki de o F B I adam olabilir arkadaşlar. Neden derseniz hani çocukken o adamı bir uzaylıya dönüştürüp buraya hapsetmiş vesaire olabilirler. Ya da çocukken işte bir aşı yapmışlardır. İşte ne bileyim yirmi yıl sonra etki edecektir. yirmi yıl sonra uzaylıya dönüşmüştür. E, bu sayede de o filmde büyük halinde gözükmesini açıklamış oluruz arkadaşlar. Bu şekilde yani benim fikirlerim böyle arkadaşlar. Ee, siz de fikirlerinizi dediğim gibi yorumlara yazmayı unutmayın.
Bu video bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi bu aralar videolar birazcık aksıyor. Bunun sebebi Brookhaven'a gerçekten düzgün gizemler gelmiyor ve sizlere boş videolar, yani clickbait videolar da atmak istemiyorum. Sizleri boş boş sıkmak istemiyorum. Bu yüzden de arkadaşlar dediğim gibi e, hani birazcık videoları aksatıyorum. İsterseniz atabilirim ama yani siz bilirsiniz. Bu video bu kadar dediğim gibi daha fazla böyle video için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın ve hoşça kalın.